Alanur Hanım bakın. Aslı'yı bir daha üzerseniz bu kızınızın son görüşünüz olur.
Ben de şövalyelerin nesli tükendi sanıyordum. Kızım gerçekten çok şanslı. İyi ki varsın. Gerçekten inanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum. Ya beni bunlar için mi terk ettin? Bunlar yüzünden mi? Bunlar yüzünden mi? İnanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum. Seni anlayamıyorum. Ve bütün bunlar benim çok ağrıma gidiyor.
Çok ağrına gittiği için mi öyle kapı arkalarından benim nikahımı izledin?
Peki. Mehmet'in mektuptan haberi var mı?
Yok.
Aa neden? Siz daha yeni evlisiniz hayatım. Olur mu öyle daha ilk günden böyle şeyleri saklamak?
Nasıl söyleyeceğim ki ben böyle bir şey?
Ay ne var ki bunda? Alt tarafı senin annenle onun babasının bir geçmişi var o kadar. Hayır sonradan öğrenmesi daha korkunç olmaz mı?
Anne korkunç olan sensin.
Hayır canım sensin. Senin bu yaptığın. Kendini bir cehennem çukurunun içine atmışsın. Tamam ben şunu merak ediyorum. Eğer bunların hepsini Mehmet bilseydi seninle yine evlenir miydi?
Anne tamam yeter. Bak lütfen.
Doğru söylüyorsun. Evet. Ne de olsa biz artık kocaman, büyük bir aile olduk. Sık sık görüşeceğiz. Hayırlısı.
Kız abla inanmazsın, süt dökmüş kedi gibi geldi, özür diledi ya.
Allah helal olsun Ziya Bey'e. Demek ki kibarca dövmüş kadını.
Ya o kaplan gibi eve gelip saldıran kadın gitmiş yerine mini minnacık yavru bir kedi gelmiş sanki.
Kız bana bak. Pasif agresif olmasın bu da. Sinsi sinsi sonradan ha.
Olabilir. Kavun değil ki bu pasif agresif milleti koklayarak anlayalım. Sinsiler sonuçta.
Kız onları yeme öyle çiğ çiğ karnı ağrıyacak.
Alışkınım ben.
Olayı yüzünden evi terk ettin ya. Peki Mehmet bu mektubu öğrense, seni terk etse çok acı olmaz mı?
Anne sen inanılmazsın gerçekten ya.
Hayır, sadece seni terk etse iyi. Babasından da ömrü boyunca nefret edecek bunu daha önce söylemediği için. Düşünsene. Koskoca Ziya Karlı gelininin annesiyle. Bomba!
Anne bu kötülüğü bana yapmayacaksın herhalde değil mi?
Neden yapmayacakmışım? Ben biraz önce o insanlardan özür diledim, özür. Ben bunu nasıl unutacağım?
Anne lütfen söylemeyeceksin.
Hayır efendim, söyleyeceğim. Yapacağım. Kim engel olabilir bana? Ben senin yerinde olsam bundan sonra annemle konuşurken 40 defa düşünüp tartıp öyle konuşurdum. Böyle diklenmezdim senin gibi. Yoksa neme lazım? Allah korusun değil mi?
Anne.
Akşama görüşürüz.
Anne lütfen. Lütfen.
Özür dileyecekmişim. Daha dur, yeni başlıyoruz.